Herkese günaydın. Az önce uyandım. Saat sabahın 9.30. Hadi başlayalım. Uzun zamandır bu kadar erken kalkmamıştım ama bugün bu kadar erken kalkmamın bir sebebi var. Çünkü herkesin bildiği gibi bugün Nastya geliyor. Gidip onunla buluşmam gerekecek. Çok heyecanlıyım. Bu yüzden hazırlanıyorum. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Kendi ve Bonya'ya yemek vereceğim. Sonra hazırlanıp giyineceğim. Hazırlandıktan sonra Kendi'yi anneme götürmeyi planlıyorum. Çünkü Nastya'yı havaalanından almak için 3 saat yol gidip 3 saat yol gelmem gerekecek. Yani biraz yorulacağım. Ah, yani toplam yolculuk 6 saat sürüyor. Ah neyse, ayrıca dışarısı gerçekten çok sıcak. Kendinin ne kadar yorulacağını tahmin edebilirsiniz buradan. Eminim çok yorulacağız ama bu da kim? Poltergeist? Neyse ama Nastya'yı almam gerek. O yüzden hadi başlayalım. Size kahvaltıda ne yaptığımı göstereyim. Ondan önce Andorra'nın sabahını göstereyim. Bakın ne kadar da güzel. Ah harika. Dağlar gerçekten muhteşem. Alışıyorum. Biliyor musunuz? Hatta çok hoşuma gidiyor. <laughs> Hala biraz aklım başımda değil. <laughs> Az önce kalktım. Ah kendi. Bugün annemin yanına gideceksin. Bonya. Sen de evde kalacaksın, değil mi? Bonya evde kalacak. Suyumuz var. Pekala, ilk olarak kendime omlet yapıyorum. 2 yumurta, işte böyle. Bilmeyenleriniz için her gün en az 2 yumurta yiyorum. Bunun nedeni et yememem ve proteini yumurtadan almış olmam. Herkes ihtiyacım olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, oturma odasına geldim. Çünkü mutfak pek iyi aydınlık değil. Çok ışık alıyorum. Aslında herkes Nastya'nın nereye gittiğini ve neden gittiğini soruyordu. Biliyorum merak ediyorsunuz. Ben de herkese anlattım ama muhtemelen daha kimse anlamadı. Nastya Ukrayna'ya gitti. 1,5 ay boyunca onu göremedik. Çünkü Ukrayna'da üniversiteye gitmesi gerekiyordu. Üniversiteye Ukrayna'da gitmeye karar verdi. Bu yüzden uzun süre orada kaldı. Ayrıca ailesi de orada. Ailesiyle oradaydı. Ben de ailemle buradaydım. Çünkü ailesini nadiren görüyor. Böylece 1,5 ay sonra bugün yeniden bir araya geliyoruz. Nastya daha önce hiç Andorra'ya gelmedi. Bu yüzden onun için <laughs> bu gerçekten yeni olacak. Biliyorsunuz odası onu bekliyor. Uzun zaman önce hazırladım ve tertemiz şu an. Her şey yerli yerinde. Şimdi sadece Nastya'yı almam gerekiyor. Ama bilmiyorum, inanın 3 saat gidip 3 saat geri geleceğim. Andorra'da 14 saatlik sürüş deneyimim oldu. Korkunçtu resmen. Bu yüzden 3 saat gidip 3 saat geri dönebileceğimi düşünüyorum. Önemli olan Barcelona'da park edecek yer bulmam. Çünkü Andorra inanılmaz. Havaalanı yok orada. Evet, çünkü Andorra çok küçük. Tamam, bu yüzden havaalanı yok. Omletim yanmasın. Kendi, hadi gidelim. Hadi gel. İşte güzel kahvaltım böyle görünüyor. Ve aralarındaki en güzel şey tabii ki matcha. Biliyor musunuz? Blender'ım yok. Bu yüzden matcha'yı çatalla doğruyorum. Sadece anlayın diye. Neyse. Pekala, kupamızı karıştıralım. Çalkala çalkala çalkala. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Etleri köpeklere vereceğim. Ve hemen hazırlanmaya başlayacağım. Hadi bakalım, ne habersiniz? Sonunda kahvaltımı yaptım. Köpeklerime yiyeceklerini verdim ve makyajımı yapmak için banyoya geldim. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Her şeyi çok hızlı yapmam gerekiyor. Çünkü saat 9:30 ve 10'da çıkmam gerekiyor. Bu yüzden makyajımı yapmaya başlayacağım. Görüşürüz. Bu arada şortumu gördünüz mü? Annem almıştı. Şöyle çizgililer, arımaya gibiyim resmen. <laughs> Pekala, makyajımı bitirdiğimde görüşürüz. Makyajımı yaptım. Üzerimi değiştireceğim ve sonunda çıkacağız. Neyse, bugün böyle bir tulum ve böyle bir şey seçtim. <laughs> İşte böyle çanta. <gasps> Ne oldu? Bu da çantam, tamam, hadi değiştirelim ve gidelim. Pekala, yola çıkıyoruz. Kendi anneni özleyecek misin? Annem birkaç saat içinde gelecek. Aslında birkaç saat içinde değil, yaklaşık 7 saat içinde.
Herkese merhaba.
Duvarım kirlenmiş. Ah tamam. Neyse, Kiril hala biraz uykulu. Bu arada hepiniz Kiril'in saçını kestirmesini ve tıraş olması gerektiğini yazmışsınız. Ah, çoktan hallettik. Saçını kestireceksin değil mi?
Hayır.
Sonra da tıraş olacak. Ne demek hayır?
Neden?
Hadi acele et. İşte böyle. Hadi başlayalım. Nastya bizi biraz bekleyecek. O saat 12'de uçacak. Biz de 1:30'da orada olacağız. Biraz geç oldu. Ama işler böyle yürüyor. Neyse ki gidiyoruz. Oy. Tuk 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 tuk. Tamam, arabaya binelim. En sevdiğim bebeğimizi de aldık. Kendi, kendi el salla.
Kalacak mı?
Hayır, tabii ki hayır. Bu gece görüşürüz. Sonra da bebeğimizi geri alırız. Değil mi Kendi? Bu sabah onları ve Boneka'yı yedirdim. Bonya evde kaldı. Suyu var. Neyse, Boneçka en kolayı çünkü Boneçka rahat. Pekala, ışık nerede? Neyse, Boneçka evde kalmayı seviyor. Biliyorsunuz. Kendi, gidelim.
Hadi hadi kızım. Pekala, güzel arabamız. Kendi. Buraya gel bakalım, gel. Kendi. Kendi. Hadi gel. Ne yapıyorsun? Aha, tatlım. Küçük köpüşüm benim. Annene geleceksin değil mi? Tanrım zavallı. Bugün Bunny ile takılacaksın. Bunny'yi çok seviyorsun. O senin kardeşin. Ah, pekala arkadaşlar, oturalım hadi. Hadi binelim binelim binelim. Muhteşem arabam ve gidelim artık. Tamam, geldik. Şimdi birinin gelmesini bekliyoruz. Aman tanrım, telefonumu düşüreceğim. Ay ay telefonum. Neyse, annemlerden kendiyi almaya gelmelerini bekliyoruz. Tururu tururu. Çöreğim benim. Birazcık ayrı kalacağız seninle. Tamam, kendiyi verdim ve arabaya biniyorum. Ah, pekala, küçük kızımı özleyeceğim. Ne habersiniz? Biz yoldayız. İspanya ve Andorra sınırını çoktan geçtik. İşte gidiyoruz. Anladığım kadarıyla İspanya'dan geçiyoruz değil mi Kiril?
Evet.
Yani İspanya'ya girdik. Sadece dağların arasından geçiyoruz. Yaklaşık 1 saat 40 dakikamız var. Öyle değil mi? O şekilde değil mi?
Kesinlikle.
Yaklaşık 1 saat 40 dakika kendiyi teslim ettim. Nastya henüz mesaj atmadı ama sanırım buraya gelmesine 15-20 dakika kadar falan var. Hepsi bu kadar. Neyse.
Bizi biraz bekleyecek.
Ne?
Bizi biraz bekleyecek.
Evet, bir süre oturması gerekecek. Sorun değil, yoldayız. Yani evet, neyse, birazdan görüşürüz. Benzinimiz var. Benzin istasyonunda durmayacağız. Evet, durmayacağız. Muhtemelen Nastya'yı aldıktan sonra dururuz. Bu yüzden havaalanına vardığımızda görüşürüz. Görüşürüz. Pekala, ilk durağımıza geldik. 2 saattir araba kullanıyoruz. Duralım dedik artık. Yorulduk. Hala 1,5 saatimiz var. Şimdi benzin istasyonunda duruyoruz. Çünkü tuvaletimiz geldi. Ayrıntılar için özür dilerim ama öyle. Kiril, nasılsın? Bir şeyler söyle.
Sıcak.
İyi misin? Yorgun değilsin değil mi?
Aa, uyuyorum.
Doğru değil, uyanıksın. Bu arada iyi ki varsın. Neyse ki gece çok iyi uyuduk.
Buradan
Sağa dönün. Harika, GPS'im benimle konuşuyor. Neyse, benzinlikteyiz. Adı Çepsa, Sepsa ya da Sipsa. Önemi yok. <laughs> Tamam, hadi tuvalete. Su almak için benzinliğe geldik. Kiril Bounty aldı. Ben de Milka kurabiyesi ve biraz çikolata aldım. Teşekkürler. İşte bu kadar. Aman tanrım, <laughs> muza çarptım. Bu da ne böyle? Ah, harika. Tamam, hadi gidelim. Pekala, şimdi arabaya gidiyoruz. Burası çok güzel. Orada işte.
Gidiyoruz ama araba yok.
Nereye gidecek? Kilitledim.
İşte anahtarlarım. Orada zavallı bir araba var. Sahipleri nerede? Sahipleri? Sahipleri. İşte benimki bizi bekliyor. Pekala, işte geldik. Bu arada salıncağa bakın. Korku filmi gibi. Bence geceleri çok ürkütücü oluyor. Orada oturmuş sallanıyorsun, bir anda vampir geliyor, boynundan ısırıyor ve vampir oluyorsun. Tamam, vampir dairesi bir kez izledim. İşte geldik. Ah, tamam, binelim ve devam edelim. Yaşasın. Merhaba, sonunda X noktasına ulaştık. Barcelona havaalanındayız. İşte Nastya'nın geldiği terminalde duruyoruz. Kiril'in burnu kanadı. Hayal edebiliyor musunuz? Sadece eğlence olsun diye.
Hayır hayır, Nastya'yı alamıyoruz.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, siz de biliyorsunuz ki okulda her zaman sınıfta otururken sürekli birinin burnunun kanadığı zamanları hatırlıyorum. Benim hiç böyle bir şeyim olmadı. Eğer sizin olduysa yorumlara yazın. Ve neyle ilgili olduğunu da yazın. Muhtemelen zayıf kan damarlarıyla ilgili olabilir mi? <laughs> İnsanların neden burunlarının kanadığını anlamıyorum gerçekten. Benim hiç kanamadı. Gerçekten kanamadı. Neyse Kiril, gidelim mi?
Evet.
Zavallı çocuk dere gibi akıyor resmen. Bir de bana al diyor. Kandan çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Bayılabilirim. Kiril kendi başına halletti. Ben de mendil verdim. Evet, gidelim.
Tamam, gidelim.
Pekala, Nastya'yı alacağız. Yani gidiyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten felaket. Ne kadar sıcak olduğunu bilmiyorum ama sanırım 45 derece var gibi. Değil mi? Değil mi?
Hayır, 45 değil.
Peki ne kadar? 40 mı?
40. 38.
Sanırım yanacağız. Gerçekten çok sıcak. İnanılmaz hem de. Neyse, yürüyoruz ve havaalanı hemen karşımızda. Nastya ile buluşmaya gidiyoruz. Arabayı tam güneşin altına çektim. Çünkü tente alanda yer yoktu. Ne yazık ki şimdi nasıl dinleneceğimi bilmiyorum. Belki başka bir yer buluruz. Çünkü gerçekten çok yoruldum. En azından 1,5 saat oturmam lazım. Dinlenmem gerekiyor. Aman tanrım, felaket. Çok terledim. Neyse, bu kadar. 1,5 ay sonra X toplantısı var. Tamam, önemli olan ezilmemem. Evet, hadi gidelim artık. Kuzeydoğu'ya ilerleyin. Evet, Kuzeydoğu'ya gidiyoruz. Pekala, havaalanına gidiyoruz. Gerçekten çok sıcak. Su gibi terledim. Ah, ah, inanılmaz bu. Gerçekten çok kötü. Pekala, Nastya'nın bir yerde oturduğunu tahmin ediyorum. Ama içeri girip onu arayacağız. Çok fazla insan var. Değil mi?
İndi mi?
Evet, bir süredir burada. Aman tanrım, çok sıcak. Tamam, içeri girelim. Girebilir miyiz? Ha?
Bekle, neden burada?
Sanırım burada.
Neden burada? Neden daha uzakta değil? Hadi gidelim.
Gidelim.
Tororo to tororo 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 to. Tamam, gidip Nastya'yı bulalım.
Tamam, Nastya'yı gördüm.
<laughs> Beni çeksene artık. <laughs>
Hadi.
Gördü beni. Nastya! Merhaba. Gördüm seni, merhaba.
İşte beklenen kavuşma.
<laughs> Yeniden birlikteyiz. Yaşasın. Dışarısı gerçekten berbat.
İşte bu.
Evet, dışarı çıktım, çıldırıyorum. Çok sıcak. Evet. <laughs> Hey Kiril, hadi ver ver.
Tamam, bavulu ben alırım. Alırım ben.
Hadi çantaları alalım.
Vay.
Oh. Çok çantan var. Yeni toka almışsın. Evet aldım.
Hadi.
Çantaları al Kiril. Çantayı ona ver. Yolculuk nasıldı? Korkunçtu. Aslında hiç güzel değildi. Berbat bir yolculuk geçirdim resmen.
Evet, otobüs yolculuğu 18 saat sürdü.
Evet, biz de öyle, çok sıcak. Nastya, uzun bir uçuş oldu. Tam olarak nasıldı? Polonya'dan geldin. 10 saat oturdum ve de. Hayır, saat 1'de geldim. Uçağım saat 9'daydı. Yani 8 saat oturdum. Evet, Nastya hediyeler getirmiş.
Oturdum.
Yemek. <laughs> Ah, yemek, tamam. Arabamız ıssız bir yerde. Uzaktan geldiğinizi tahmin ettim. Evet, neyse, şimdi arabayı bulmaya gidiyoruz. Bir yere park etmeliyiz.
Ücreti ödeyebileceğimiz bir yer bulmalıyız.
Nasıl yani? Hemen mi gidiyoruz? Dinlenmeyecek miyiz? Dinlenmeden mi gidelim yani?
Burada mı duralım? Dinlenecek misiniz?
Bilmiyorum. Ne? Şimdi 3 saatlik yolculuğa hazır mısın? Dinlenmek istiyorum. Pekala, işte Nastya'nın çantaları. Bu arada o çantayla halim aynı. <laughs> Resmen aynı. <laughs> Çok normaldi. Neyse, çanta, bavul, ikinci çanta, sırt çantası. Pekala, yeniden birlikteyiz. 1,5 ay sonra. Evet, Nastya 1,5 ay Ukrayna'daydı. Ben de Ukrayna'ya gitmeliyim. Ukrayna harika. Güzel, beğendin mi? <laughs> Evet iyiyiz. Neyse, arabaya binip otoparka gideceğiz. Ah, sonra bir şeyler bulacağız. Bilmiyorum. Kiril'in dediği gibi benzin istasyonuna mı gidiyoruz yoksa burada mı duruyoruz?
Benzin istasyonuna.
Benzin istasyonunda gölgelik bir yer olacağını söylüyor ama ben öyle düşünmüyorum. <laughs> Ah, buna ihtiyacımız var. <laughs> İşte bu. Pekala. Kutsal üçlü, bir süreliğine vedalaşacağız. Benzin istasyonuna vardığımızda görüşürüz. Öyle değil mi Kiril?
Evet.
Evet. Tamam, ilk durağımıza geldik. Benzin istasyonundayız. Arabamı fullledik. Biraz dinleniyorum ve sonra Andorra'ya doğru yola çıkacağız. Nastya size Ukrayna'dan İspanya'ya nasıl geldiğini anlatacak birazdan, değil mi? Gelin anlatayım. Önce otobüsle 18 saat <laughs> yolculuk yaptım. Ne kadar sürdü? Sınırda 5 saat. Aman tanrım.
Sonra uçaktan önce havaalanında 8 saat geçirdim. Sonra uçakta 3 saat geçirdim. Diana'yı 2 saat bekledim. Neyse anladınız işte, oraya ulaşmak çok zormuş değil mi?
Şimdi 2,5 saatimiz var.
Evet, hala 2 saat ve yaklaşık 20 dakikamız var ama bundan daha uzun sürecek gibi hissediyorum. Işık buldum, boynuzumu görmezden gelin. <laughs> Unicorn'a dönüşüyorum. Görmeyin dedin ama unicorn'a dönüşüyorum diyorsun. Korkunç bir şekilde görebiliyorsunuz. Suratımda kocaman bir haylaz var. Tamam, sorun değil. Ben de insanım.
Görünmüyor.
Öyle değil mi? Olabilir böyle şeyler. Neyse. Nastya sonunda geldi. Sonunda onu aldık. Arabada oturuyoruz. Çünkü dışarının ne kadar sıcak olduğunu fark etmiyorsunuz. Burada yaşamak imkansız resmen. Tanrı'ya şükür Andorra çok sıcak değil. Yani orası da sıcak ama bu kadar değil. İşte dışarı çıktık. Havaalanına 5 dakikalık mesafedeyiz. Ve oraya yürürken başımıza gerçekten güneş geçti. Kiril, Diana eğer bayılırsam, güneş çarpması yaşarsam hepsi senin yüzünden diyordu. Kiril ne diyorsun? Bayılmazsın, her şey yoluna girecek dedim değil mi Kiril?
Öyle bir şey demedim.
Dedin. <laughs> Güneş çarpması durumunda demiştin.
Hayır.
Evet dedin.
Bayılmanın bununla ne alakası var?
Aynı şey ama.
Zaten sen söyledin.
Aha, sorun değil, sorun değil. Peki planımız ne? Önce Andorra'ya gideceğiz. Sonra kendi almak için annemlerin evine gideceğiz. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Nastya'ya odasını göstereceğim. Artık orada yaşayacak. Nastya elini yüzünü yıkadıktan sonra markete gitmek istiyorum. Çünkü kendi ve Bonya için yiyeceğim kalmadı. Biraz bir şeyler almak istiyorum. Hiçbir şeyimiz kalmadı çünkü. Peki Kiril nereye gidecek?
Spora gideceğim.
Ay evet, Kiril'in sporu var. O benim sporcum resmen. Evet. Evet, ben daha başlamadım ama gitmeyi çok istiyorum. Bu yüzden bekleyin. Bunu bekleyin. Bekleyin.
Kaç sene sonra?
Görürsün gideceğim dedim. Çok az kaldı. Neyse ki spor salonu yakında. Yürüyerek 10 dakikaydı değil mi?
7 dakika.
Aa, bizim evden gitmeyi düşünüyorum.
Sabah saat 8'de kalkmalısın.
Hayır, çok erken Nastya.
<laughs> Hayır, ben buradayım.
<laughs> Gözlerin tam buradaydı.
<laughs>
Arasındaydı.
Ben de öyle yapıyorum.
<laughs> Çok komikti. Nastya ailesine geldiğini söyledi. Neyse, her şey harika.
Ariba.
Kiri zaten tavuklu sandviç yedi.
<laughs>
Evet, öyle işte. Öyle. Öyle değil mi?
Evet, pek iyi değil.
İyi değil mi? İyi değil. Tabii Ukrayna'da da böyle benzin istasyonlarımız var. Ukrayna'yı çok seviyorum. Ukrayna'daki benzin istasyonlarını çok seviyorum. <laughs> Çünkü çok iyi. <laughs> Harika, devam et. Hayır hayır, ciddiyim.
Şikayet etmek istemiyorum ama Avrupa'daki benzin istasyonları bizimkiler gibi değil kesinlikle. Ukrayna'da istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Güzel yemekler, güzel içecekler. Burada ne yazık ki pek iyi şeyler yok.
Şikayet mi ediyorsun?
Yani sadece nasıl olduğunu anlatıyorum. Evet, ne yazık ki buradaki benzin istasyonları inanılmaz değil. Ukrayna'daki benzin istasyonları çok iyi. Onları seviyorum, bir numara. Ayrıca Ukrayna'da çalışanlar arabaya yakıt koyuyorlar ama burada öyle değil. Burada kendin koyman gerek. Peki ya dolduramazsam ya arabaya nasıl koyacağımı bilmiyorsam? Evet, bir şekilde tabii ki artık nasıl olduğunu biliyorum. Değil mi Kiril? Bu arada Kiril özel benzin istasyonu görevlim olarak yarı zamanlı çalışıyor. Arabama benzin koyuyor.
Maaşı çalışanın mı?
Ha?
Para veriyor musun?
Hayır, ona sevgimle ödeme yapıyorum. Sadece bu. Değil mi Kiril? Öyle mi?
Evet.
Neyse işte öyle. Pekala arkadaşlar, işte gidiyoruz. Tekrar durursak çekime başlarım. Ama şimdilik araba kullanıyoruz. Nastya dinleniyor. Ben de araba kullanıyorum.
Diana gergin.
Ben <laughs> gerçekten çok havalıyım. Evet, gerginim. Neyse, iPhone'umdan hafızamın dolduğunu söyleyen bir mesaj aldım. Arkadaşlar sadece şunu söyleyecektim. Neyse gidiyoruz. Çekmeye başlarsam zaten görürsünüz. Şimdi gitme zamanı, saat daha 4 ve 2,5 saatlik yolculuğumuz var. Bu yüzden hızlanmalıyız. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Ne? Tararara, Nastya Andorra'da. Woo! Sonunda geldik ve şimdi önce annemle babamı göreceğiz. Çünkü Nastya annesinin ona verdiği turşulardan getirmiş. İnanılmaz lezzetli turşular. Keşke siz de deneseniz, <laughs> aklınız başınızdan gider. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle. Genellikle bu, evet, tam oradaki buton, o. Bu mu? Evet, hadi al turşuları Nastya. Neyse, Kiril park ücretini ödüyor. Kiril 30-40 dakikalık öde. Ah, Kiril muhtemelen nasıl yapacağını bilmiyor. Yardım edeyim. Hadi gel bakalım. Hadi kendimi de alalım. Sonra da evimize dönelim. İşte böyle. Tamam, park ettik. Nastya her şeyi aldı. İyi misin? Evet. Tamam. Ödemeyi de yapacağız. Pekala, yoldayız. Aman tanrım, çok sıcak. Zili çalıyoruz. Şimdi kendi alacağım. Kiril bugün spor salonuna gidiyor. Ben de Nastya ile birlikte mağazaya ve Starbucks'a gideceğim. Hadi açmayacak mısınız?
Sana kapıyı açmıyorlar.
Zaten çok yoruldum. Toplam ne kadar sürdü? 7 saat mi sürdü? Evet, gerçekten çok uzundu. Evet. Bak Nastya, annemle babamın asansörü var. Arabaları da orada. Nastya'ya biraz gösteriyorum. Oo, oda turu.
Oo.
İşte. İşte bu kadar. Arkadaşlar şimdi asansöre bineceğiz. Tararara. En üst kata çıkıyoruz. İnanılmaz. Yemek kokusu geliyor. Sanırım pişiyor. Olamaz. <laughs> <gasps> Merhaba Kendi. Bak işte geldik. Oo, ah, neden bu kadar çok bez var anne? Kendi. Burada da mı işedin? Tamam, işte geldik. Harika. Evet arkadaşlar, annemleri ziyarete geldik. Evet, merhaba. Merhaba tatlım. Aman tanrım, ne kadar pofuduksun. İnanılmaz. <laughs> Nastya ve Kendi yeniden birlikte. Tamam, sana hediye aldığımı mı sandın? Tabii ki hayır. Ah, Bunny bir şeyler yiyor Bunny. Merhaba. Nastya geliyor, geliyor, geliyor. Nastya'yı özlediniz değil mi? <laughs> Neden ona saldırıyorsun? Pekala arkadaşlar, burada olacağız ama yani biraz dinlenebiliriz. Gerçekten <laughs> çok yorulduk, öyle değil mi? <laughs> Yorulduk. <laughs> Evet. Tararara. İşte evimiz ve Nastya. Hadi otopark ücretini ödeyelim. Şimdi ne yapacaksın? Bizi otobüsün yanında mı? Ön kapıda mı bekleyeceksin?
Hayır, yukarı çıkacağım.
İki anahtarımız vardı değil mi?
Evet.
Aha, tamam. Park ücretini ödedikten sonra eve geçeceğiz. Kendi benimle. Oh, çok yorgunuz değil mi Kendi? Evet. <laughs> Yoldaki ikinci günüm ama artık evdeyiz. İşte geldik değil mi? Ah evet, Tanrı'ya şükür geldik. Park ücretini ödeyeceğiz. İhlal etmiyoruz. İzin verilen yerlere düzgün park ediyoruz. Kendi park yerim, iki park yerim var ama yer altındalar. Şimdi oraya gitmek istemiyorum. Bu yüzden garaj yolundaki park yerinin ücretini ödeyeceğiz. İnanabiliyor musunuz? Nastya ile asansördeyiz. İnanılmaz. Evet, daha önce Telegram'ımda, Instagram'ımda ve her yerde Kiril'le olan hikayelerimi görmüştünüz. Artık Nastya ile birlikteyim. Kiril çoktan çıktı. Bizden önce gitti. İşte, neyse. Biz de geldik. <laughs> İşte buradayız. İndik. Evet, şimdi geldik. Nastya, evimize hoş geldin. A harfi keşke D olsaydı. Evet, doğru. Pekala arkadaşlar. Oda turunu zaten izlediniz. Her şeyi gördünüz. Tamam, kapatalım. Muhteşem, içerisini videoda görmüştüm. Evet, sana göndermiştim.
Evet, gönderdin.
Pekala, bir şeyler kokuyor. Acaba ne? Ah, köpek mamasını kaldırmamışım. Sanırım burası benimdi. Evet, geç hadi. Burası da benim değil mi? Çok belli. Vay, çok güzel. Nastya sonunda burada. Her şeyden önce bu Kiril'in kutusu. Onu götüreceğiz. Bunlar da benim odamdan. Adı neydi? Yatak çarşafları. Anladım. Yatak çarşafları. Bonya merhaba. Kimlerin geldiğini gördün mü? Bonya, Bonya merhaba. Nastya geldi. Yaşasın. Merhaba. <laughs> Merhaba tatlım. Tamam, işte banyon.
Dararara. Ah, tokan bir şeye takılmış. Evet gördüm, göstermiştin. Gerçekte nasıl göründüğüne bak. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Sonunda Nastya'yı aldık. Mutluyum çok. Evet, şimdi Kiril antrenmana gidiyor. Kiril, herkese iyi akşamlar veya iyi günler dile, tamam mı?
Herkese iyi günler ve iyi akşamlar.
Evet, aferin, harika. Kiril gidiyor. Biz de burada kalıyoruz. Nastya şimdi üstünü değiştirecek ve sonra hem köpeklere hem de kendimize yiyecek almak için merkeze gideceğiz. Evet arkadaşlar, Nastya ile birlikte çektiğimiz bu güzel harika vlogu sevdiyseniz beğenin, yorum yapın ve tüm sosyal ağlarıma abone olun. Telegram, Instagram, tüm bağlantılar. Ah, TikTok'u unuttum. Tüm bağlantılar açıklamada olacak. Hepinizi çok seviyoruz. Öpücükler, sevgiler. Görüşmek üzere. Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.